Bir Noob'un günlüğünden herkese merhabalar. Ee, ben Fırat. <clears throat> G T A San Andreas'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bir de neler olmuştu? Pizzacı. Şerefsiz bize sıkmıştı ve bonus saçlarımız. Sikidir. Nasılsınız millet? Ne haber C J? Evet tamam. O hareket ne la? Rapçi gibi. Aa ya. Come on. <clears throat> Aa, şimdi şeyi yapacağız ya. Şu baskını vereceğiz. Abi hiç sevmiyorum bu görevi ya. Gıcık bir şey yapmışlar. Hep dayak yiyip duruyorum. Tabii ki de kandırdım.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Ben dayak yer miyim ya? Adamı düz oturtturur, ters yalarım. Ama adama bağlı. Ne dedi? Bir dakika, adam mı alacağız? Ben mi yanlış gördüm? İn bir. Bir şey konuşacağız. Dur lan. La dur. Yok lan, ne adam alacağız? Bin bin. Adamla ne işin var? O ilerleyen görevlerdeyiz ya. Kafa gitti. Of. Vay vay vay. Adam şekil gidiyor ya. Yavaşla ahmak. Bu mu? Evet budur. Tam burası. Açın, hala burada yaşadığından emin misin? Ahmak, sana söylediğim buydu. Açın. Kim lan bu? Siktir git buradan. <laughs> Bekle dur, adamı sikerim sen diyor. Bu an nasıl olduğunu asla bilemeyeceksiniz. Bu adam kafayı yemiş lan. Evet diyor. Bu, bu.
Bu buna bence bir şey yapıyor böyle. Artı on sekiz fantazik. Bak adamın ceketinde Rockstar'ın şeyi var, amblemi. Rockstar'ın e, R ne yanıyor? Bir Rockstar, bir de pornonun R'si işte. Hı. Bin. Çabuk. Aa, bizde silah var doğru. Bu sefer dayak yemeyeceğim. Ağzına sıçayım ya, o kadar yerden. Dur ben sikerim şimdi onu, dur. Sen korkma. Şşş. Sakin ol. Bak adamı öldürdüm ama baygın olarak düşüyor. <clears throat> Dostum sen nesin ha? Ben porno yıldızıyım. Lanet olası. Koş. Ben arabayı böyle bir kere park etmedim bile. Gel la buraya. Gel. Hadi trafik yapma. Şimdi ciddi bir görevdeyiz diyor. Lan git, bunun ciddisi mi olur ya? Tamam. Yine. Şimdi sikeceğim ben onları, sen korkma. Yavrum. Bak bak içeride saksafon çekiyor kadın bak. Bu sahneye bayılıyorum ya.
Fuck them Grove Street fools.
Abi müthiş yapmışlar oyunu.
Grove Street going down.
<laughs> Siktir git. Amına korum. Seni de sikerim. Başka kaldı mı? Bak. Bunun kafa bir milyon zaten. Tamam bu da gitti. Sen gelme lan, işimiz var. Of mala bak mala. Hadi gidelim. Isaac mı? Tabii ki değil yazmayacağım. Yine tadı çıkmıyor. <laughs> Ananı Ananı kovalayayım. Çabuk lan. Ev neredeydi? Evi yolunu bile unuttum. Değil mi? Fuck you.
Bak şimdi harekete bak. Ryder bak. Vay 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 vay. Adam şekil. Ay bu sandalyenin gıcırtısı için özür dilerim. Aslında böyle ses çıkarmıyor. Ben bunu biraz gevşettim, o yüzden çıkartıyor.
Later, homie.
Ama gevşetmesem de sert sert duruyor, yaslandıkça eğilmiyor. O yüzden oluyorum. Sana ne oluyor Ryder? Saygı kazanan sivit aynı para gibi. Sen ne diyorsun, bana saygı duymuyor musun? Demek istediğim konuş. Onu sikerim belanı. Ben hey hey ne oluyor bu? Oluyor burada diyorlar. Yanlış yazmış herhalde. Bu mu biliyorum. Lan. Taco ne? Tacos mu? Yine mi? Tavuk tabii ki. Bak cevabımı aldım ha. Oyundan bana cevap gönderiyor millet. Yavrularım ben sizi özel yoldan götüreyim. Yani burayı herkes bilmez. Çık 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 çık. Lan. Bak karar verdim, şimdi küfür etmeyeceğim. Küfürü bıraktım ya. Aynen. Arada ağzımdan kaçarsa kusura bakmayın. Çünkü ben küfürü sevmem yani. Burak bilir. Bak. Lan. Hey ben bir dokuz numara alayım şişman çocuk. Ver on iki gibi olsun. Bana iki tane dokuz numara bir büyük boy olsun. Numara altı ekstra soslu ve yedi numara. Çüş. İki tane kırk beş numara. <laughs> Biri peynirli ve büyük soda. Sonra göt göbek neyi büyüyor. Ya ben bu oyunun sesini halletmem lazım ya. Vallahi bu konuşma beni uyuz ediyor. Bunda ağzından sigara düşmüyor la. Adam içiyor. Gerçi bu eroin içiyordu, sigara değil. Bak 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 tutuşa bak. İçiyor mu la ya? Neyse orayı <laughs> söylemeyeceğim. İçiyor mu la dedi. Bizimki de yok dedi. Sür git dedi. Hadi kovalayalım. Şşş. Önüne bak lan. Lan. Öküz gibi sürüyor ya. Bak şimdi burada sıkıştıracağım. Sağa dönük.
Bizde yok mu lan sanki silah, ananı seveyim. Bizde silahın kralı var, kralı. La polis geliyor ya. Az daha gel. Lastiğim patladı, mermim bitti. Bir boka yaramıyorsunuz. Abi ben vurmuyorum abi. Arabam bok oldu. Ulan bu görevi. Lan bir arabayı yakamadınız lan. Uy uy uy. Hop, maldan kaçacağım. Onu öldüremedim ya. Lan öldürün lan şunu. Sike sike öldürdüm seni. Amına koydum. Biz öl. Araba patlayacak. Kavat. Bak küfür yok. Gel gel kafa kafaya gel. Öküz. Lan sanki bizi acemi zannediyorlar ya. Hop hop of, avrat ezdik lan. Lan avrat gitti lan. Bu oyuna bir de bilen, ya bilen vardır elbette. Karıyı atıyorum böyle arabaya. Götüren tenhaya. Bir yay, arabanın yaylarını kontrol edin, süspansiyonları. Güzelse parayı verin diye. D J Army Zero. Yok lan bu Zero değildi lan. Smoke. Siktirsin gitsin kendi ya. Babu. Şş, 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 şş. Smoke. Koca götlü. Bak şuradan araba fırlayacak. Gördünüz mü? Böyle yan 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 yan. Hey yavru. Ama götü attıramadık. Lan polis geliyor ya. Ben para vermem abisi. Param yok zaten. Şşş, görevdeyim. Bana dokunacak adamın görevini yıkarım.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Bak konuşma geldi. Ama bazı yerlerde, minimum yerlerde geliyor ya. O bize küfür edecek. Dur. Etmiyor. Zaten götü yemez çünkü. Pizzanın parasını hep ben verdim yani. Şuna bak. Gerçi adam bize iki yüz milyon verdi.
Bak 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 bak. Çekilin bebeler. Alo. Yavrum. Hey, ne haber? Eğer sen kendi vücuduna saygı göstermezsen kimse sana saygı göstermez. Çok zayıfsın. Biraz kas yapman gerek diyor. Lan. Ben zayıf seviyorum kardeş, ben kaslı. Yani tabii ki de normalde kaslıyımdır falan diyeceğim şimdi, yalan olacak. Ya kas var da az bir şey. <laughs> Şimdi işte yok demeyeyim. Yalan söylemiş olurum. Ama oyunda adama yakışmıyor kas. İri gösteriyor ama böyle zayıf olunca da kıyafetler bol oluyor. Daha bir seksi. Şimdi ne kadar karizmatik olursan oyunda o kadar arabanın yayını test edersin yani. Bana on beş ver seni salak. Cam açık kalmış. Ops. Olay budur. Bu oyunun kuralları. Şerefsiz. Of, adam ağzı açık ya. Yani baksana dudaklara. Tabi seriha. Bak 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 bak. Zayıf olmamıza rağmen yani cicikler var. <laughs> on kilo. Emmet'in evine git. Emanetin evi. Emanet. Ha, burada silah çatıyorduk. Aman sıkıyorduk, çatma. Lan. Lan öküz, arabayı daha yeni aldık ya, neyse. Smoke öder. Kornam da var ya. Oy oy oy. Güzel gidiyordum lan. Ya bana burada şeyleri öğretecek, diyecek böyle böyle yapıyorsun. Ama ben bunları biliyorum. Öyle yapmayınca da geçiyorsun gerçi. Bak bak, öküze bak. Efendim dedi, bunu yapan insanlar teker teker sevişmeden uyumayalım. Bak. Sanki sanırsın orada pompalı var. Şimdi o, o büyük kutudan çıkacak şey yani tabanca. Al. Sen on kere sıkarsın, ben tek. Godoş.
Oyunu, oyunun sonunda bu şerefsizle dövüşüyoruz. Evet şimdi hatırladım. Ama niye söyledin? Boşver. Zaten izlemişsinizdir ya. Değil mi lan? Aferin adam oluyorsun sen. Şerefsiz. Bak bak bak, topik yuvarlanıyor bak. Seni götürür. Bu adam işte kafayı buluyor geliyor burada.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Smoke'un amına koy. Smoke çok iyi dedi. Smoke top gibi yuvarlanan ama biz yuvarlanmayız. Ya, yuvarlamayı biliyorum elbette. Yani hatta göster ama yani yuvarlanmadık. Lan! Abi seninle çok gurur duyuyorum. Fazla gurur göte dokunur yavrum. Kızım. Arabanın benzin deposunu vurabilmek için nişan al. Sonra ateş edeyim mi bari onu söyle. Bak. Kaldır elleri. Aferin, bu adam oluyor la bu çocuk. Çocuk değil gerçi. Siki kullanmıştır bunu. <laughs> Liberty neydi ya? G T A üçteydi değil mi? Bunları benden almadın diye. otuz yıldır burada çalıştığımı söyleyebilirim. Her boku biz kullanıyoruz zaten. Ben anlamadım ki. Bari şöyle Infernus falan verseydi. Smoke evine götür. Kaç lan kaç kaç. Salak. Şimdi. Öküz ya. Bak buradan böyle yani. Yani bilerek yaptım. Bunların hepsi hesaplanmış. Hesaplayarak yaptım. Sadece bu adamı vurmayı beklemiyordum. Ya hay sıçayım ya. Smoke'un evi diyor abi. Smoke'u buradan al, kafam karışıyor benim. Buraya getireceğiz sandım ya. Yani arabanın egzoz borusuna var ya. Zaten ben kullanmayı bilmiyorum yani. Ben ehliyet görmedim ki. Ehliyet nedir yani? Hop. Vay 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 vay. Of, ikisini de iki karıyı altı, altıma aldım, gördün mü? Lan. Arabanı alacağım Smoke. Kusura bakmayacaksın artık. Bak telefonum çalıyor. Efendim yavrum. Konuş bak. Evet İngilizce.
Kim arıyor la bizi, ben anlamadım ki. Ağır abi gibi de. Aa, Binko. Ey. Polis çekil. Bak yan veriyorum, bak bak bak. Şimdi bunlar Türkiye'de olsa var ya adamı döverler. Tamam. Gireyim. Ben G T A Vice'de soyabiliyoruz dükkanları. Burada soyamıyoruz. Ben anlamıyorum ki ya. Genişleme değmek için kırmızı çizgiye yürüyor. Çizgi yazmadı bak. Çizgi yazmadı. Rezil oldum şu anda. Kendi kendimi rezil ettim mal gibi. Siyah atlet değil. Eris. Bakayım nasıl. Ho. Adam pro. Tamam bunu alıyorum. Ne kadar? Tamam otuz beş. Arkada E yazıyor. E ne demek? Şirketin E'si. Biz niye bakıyoruz lan? Ayakkabı değil mi? Alt giyim. Spot diyor. Boxer yok mu lan? Aha. Aa, boxer'mış lan o. Bakayım. Evet. Adam işte bu ya. Bak kalbe bak kalbe. Bununla arabanın yayını daha iyi deneyebiliriz. Adam taşaklarının orada büyük bir genişlik var ama bacaklarda hiçbir şey yok. Çünkü adam şekil. Bak. Bak. Aynaya bak. Hop. Hop. Yavrum bir kere versene. Ulan var ya şu anda kendimi şey oynuyor gibi hissettim. Bully Scholarship. Scholarship. Kimisine gönderme yaptım. Yavrum dur. Vurmayayım sana. Ne oluyor lan? Sen benimle mi oynuyorsun lan? Araban kaç basıyor? Hiç bilmiyorum. Oha oha. İn aşağı, bir şey konuşacağız. İn. İn de sikimsin o beni. Amına koydum. İt. Sikerim, ne oldu? Ne oldu? Bak bak bak. Amına koydum. Neyse hadi vurmayacağım lan, acıdım. Acıdım acıdım. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. Ve abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.